Son iki ayda Kültür Sanat Akademimizin faaliyetleri kapsamında dört konser verdik başkanım. Frig Vadisi'nde, Afyon Kalesi'nde. İlk defa Afyon Kalesi'nde bir çekim yaptık. Onu da yayınlayacağız yakında. Karayolları Parkı'nda, Veysel Eroğlu Parkı'nda Cuma günü de büyük bir katılımla arabalı konser yaptık. Türkiye'de Afyonkarahisar'da ilk kez şehrimizin içinden ve dışından büyük övgüler aldık. Bu arkadaşlarımız altı aydır bu çalışmayı, enerjiyi, eforu sergiliyorlar. Başta koro şefimiz, belediye personelimiz Kürşat Bey, Salih Bey, diğer arkadaşlarımız da belediyemizde fahri olarak çalışıyorlar.
Özellikle teşekkür ediyorum arkadaşlara.
Evet, e, Afyon türkülerine daha ağırlık verdik bu dönem.
Türkülerimiz
Evet.
Türk sanat müziğinin seçkin eserleri de var başkanım.
ga- gayet güzel. Ben de o gün burada değildik. Biz katılamadık şeye. Ama e, sosyal medyadan takip ettiğimize göre katılım bayağı güzelmiş.
Evet.
Ben çok çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, elinize, yüreğinize sağlık.